Göt şehrine geldik. Göt olmak bir ayrıcalık. 500 metre sonra göte gireceğiz. Görüşmek üzere.
Hadi öptüm. İyi geceler, iyi akşamlar. Hadi kendine iyi bak. Allah'a emanet hadi. Hadi bay bay. İyi akşamlar hadi. Görüşürüz. İyi günler. Bay bay.
Aşkım Latin dansı kursuna yazılalım beraber. Hayatta yazılmam Latin dansı falan. Hayır. Tamam gel ama otur izle o zaman. <laughs> Evet hayatım çok güzel. Yalnız hocam o bacağı daha ben ellememiştim ha. Açılışı siz yaptınız. Hayırlısı olsun. <laughs> Sağ olun.
Hadi sofra hazır hadi.
Eline sağlık hanım. Oğlum annen nerede? Şimdi buradaydı baba. Şefika! Anne! Şefika!
Oğlum niye bağırıp duruyorsunuz? Komşuya gidip geldim. Aykut kalk hadi kalk.
Ne oluyor anne ya?
Günüm var benim bugün. Misafirler gelecek hadi.
Üstümü bari giysin.
Tanrım zalim yapmış sevdiklerimi, beni bugünümden dünden.
Merhaba.
Merhaba.
Oyunuzu kime verdiniz?
Sana ne benim oyumdan?
Sana ne? Sana ne benim
oyumdan?
Efendim? Cemal abi! Cemal abi! Cemal abi!
Amına koduğumun topu toşu seni.
Aşkım ben şu an ne yapıyorum?
Ne yapıyorsun?
Salağa yatıyorum.
Ekstra soğan halkası ister misiniz? Tamam tamam. Tuvaletin şifresi.
Tuvaletin şifresi fişin altında yazan kodda.
Evet. Sipariş vermek isteyen var mı bu taraf?
Kaçıyor!
Allah her basit yapacağınız aynı şey. Allah Allah. Bu ne abi ya?
Afiyet olsun. Hiç zahmet etme komşum. Tabağı sonra alırım ben.
Dur ne olursun, gitme kal, yalan söyledim.
I was trying to think of what I wanted to do today, and I was like, oh, I could go shopping, but I think I'm just gonna go on a car ride.
I only call you when it's half past five, the only time that
Three. LeBron James is company. Dellavedova for James. Wow!
Ya aidatı verirsin. Arabayı değiştirmişsin de dizel mi bu? Kaça aldın? Bütün apartman çöp kokuyor. Eve kim giriyor kim çıkıyor belli değil. Ev sahibinizi ararım. Aidatı 12 taksit yapayım da öyle ödeyeyim var oğlum, bu ne? Bu kadar herif bir de öğrenci olacak. Puh. Beyler.
Manda yuva yapmış söğütün dalına.
Yavrusunu sinek kapmış, gördün mü?
İyi yolculuklar hanımefendi, ikramlarımızdan çay kahve neler alırsınız acaba? Kahve peki beyefendisi? Vallahi abla en başta söyleseydim ben senin şarj aletin için 5 tane var hiç çıkaramam buradan, tamam mı? Hadi. Vallahi iyiymiş. Neyse ya, kasada alarmı söktür. Ne yapayım yani, WhatsApp grubundan cevap yazmıyorlar. Keyfimden beklemiyorum ben de, tamam mı? Ver kartı ver, tamam, ben bunun borcunu kapatacağım, bir daha da kullanmayacaksın. Demek ki kullanmayı beceremiyorsun. Biz sana para gönderdik mi gönder. O zaman defol git, onu kimle yediysen ona git. Babam öder sanıyorum. Bok öder senin baban, tamam mı? Şerefsiz herif. Besledim büyüttüm yeter buraya.
Uslu durun, akşam geleceğim.
Merak etme baba.
Siz dedikoduya katılmıyor musunuz?
Benim vaktim yok sayın beyefendi.
I will look for you. I will find you. And I will kill you.
Waking up Grayson.
Var oğlum, adam çok iyi ya.
Görmüyor musun oğlum ya?
E topsuz alanda çok iyi o adam.
Oğlum topsuz alanda ben de iyiyim ha. Ha top yok.
Hello.
Can you hear me?
Ne? O aşk filmi abi. Bir kadınla erkek arasında geçiyor. Başka neyin arasında geçecek? Dingil.
Kahvaltı hazır. Bu ne yapıyor la burada? Şşş, kalk la. Kalk kahvaltı hazırla. Kalk.
Kaç yaşındasın sen?
30 yokum ama 29 yaşında var.
Ya siktir git.
Dino.
Bana. Fifa. Şaka.
Tut tut.
Kort kort. Yavrum kaldır kolların. Yavrum kaldır. Yavrum kaldır kol. Arkadaşlar bu şekilde değil yalnız. Senkronize olmamız lazım. Lan!
Oğlum boyacılar gelecek, anneni yalnız bırakma.
Tamam baba. Boya yapacaktık ama.
Boya.
Abla boya yapacak. Gel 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 gel. Terlikleri. Gel terlikle gel gel gel.
My nigga. My nigga. My nigga.